Merhaba arkadaşlar, ben Erol Karadağlı. Bugün sizlere adaylarımızın en fazla problem yaşadığı ağırlık taşıma istasyonu ile ilgili temel teknik ve taktiklerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. İlk önce yanlış olanlarla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Adaylarımız ağırlık taşıma istasyonuna geldiğinde beş altı metre kala bütün hızını kesiyor ve çok aheste bir şekilde ağırlığa yaklaşıyor. Bu da tamamen en az bir bir buçuk saniyelik bir süre kayboluyor. Ağırlığı aldıktan sonra hiçbir şekilde sağ tarafı savurmadığı için ağırlık arkada kalıyor ve dönüşte gerçekten çok fazla süre kaybediyor. Burada mutlaka sağ tarafı savurmak zorundasınız. Bununla beraber bitiriş aşamasında aday çizgiye gelmeden hızını kesiyor ve neredeyse çizgiyi geçmeden ağırlıkları atıyor. Bu da büyük bir yanlış ve dezavantaj. Biz bunların temel teknik ve taktiklerini bugün sizlere anlatacağız. İlk önce olması gereken ağırlık istasyonuna bir bir buçuk metre kala bütün hızımı kesiyorum. Ani bir frenleme yapıyorum. Bununla ilgili kısa bir göstereyim. Depar attım. Bir buçuk, depar attım. Bir buçuk metre kala hızımı kesiyorum ve tamamen kepçeleme şeklinde. Eller bu şekilde olacak. Hiçbir şekilde şu şekilde almaya çalışmayın. Direkt ağırlığı alamadan eller kurtulabilir. Olması gereken mutlaka kepçeleme şeklinde ağırlığı aldım. Bu esnada sol bacak ya da sağ bacak biraz daha önde olup dengeli bir alış sağlayabilirsiniz. Ben solak olduğum için sol bacağım, güçlü bacağım önde. Ağırlığı aldıktan sonra hafiften sol tarafı indiriyorum, sağ tarafı savuruyorum. Bu benim hızımı artırıyor. Bununla beraber ağırlığı aldıktan sonra taşıma açısı ve kaldırma açısı ile ilgili kısa bir anlatım yapalım. Ağırlığı aldıktan sonra ne çok fazla kaldırıyorum, ne çok fazla yanlara açıyorum. Burada olması gereken ağırlığı bir pazar poşeti taşıyormuş gibi alıyorum. Çok az yanlara açıyorum. Ne çok ileride ne çok geride. Vücudumla aynı hizada. Vücut hafiften öne doğru eğik bir şekilde ağırlığı taşımaya devam ediyorum. Tekrardan sağ tarafı savurdum ve deparımı atıyorum. Daha sonrasında bitiriş aşamasında ağırlıkla geliyorum, sağ tarafa atıp sol tarafa gidiyorum. Ağırlığı elinizden geldiği kadar sağ tarafa fırlatıp siz sol tarafa hızlı bir kaçış sergiliyorsunuz. Biraz önce anlatmış olduğum tekniği adayımız uygulama olarak bize gösteriyor. Hazır, başla. Ağırlıklara yaklaştığım esnada hızımı kesiyorum. Sağ tarafı hızlı bir şekilde savuruyorum. Vücut önde. Dönüşte tekrar sağ tarafı savuruyorum. Ağırlıkları sağ tarafa fırlatıp sol tarafa hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum. Şu anda bayan adayımızın sadece ağırlık taşıma istasyonunu elektronik fotosel sistemi üzerinden ölçeceğiz. Hazır. Başla. Ağırlıkları aldığı anda süre başlayacak.
Ağırlıkları bıraktığı esnada süremiz sona erecektir. Yapılan derece dokuz nokta seksen yedi.